Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Siz sevgili Oğlak Burçları için kahve falımızı kapattım.
iki bin yirmi üç yılı
Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. Ee, kendiniz için de niyet edebilirsiniz. Ee, tanıdığınız bir Oğlak Burcu için varsa onun için de niyet edip dinleyebilirsiniz. İle ilgili bakalım neler çıkacak. Eğer ki şu anda bu video ile karşılaştıysanız enerjisi olarak çeke, çekebildiğinizi düşünüyorum. Nasıl derseniz, hani birini çok fazla düşündüğümüzde çarşıda pazarda karşımıza çıkar ya, muhakkak bir çekim gücü vardır. O kişi arar ya da bizi. Bir şekilde bir yerde buluşuruz. Şu anda bu video ile karşılaşıyorsanız ve içerisinden mesajlar alacaksanız işte yeni yılla ilgili aşk, kariyer, sağlık, artık finansal durumunuzla ilgili belki bir mesaj verecektir diye düşünüyorum. Bu tarzda yüzlerce video var kanalımda. İkili seçmeler, üçlü, dörtlü fincanlar, tarot falları, aylık burçlar. Onlardan bir tanesine girip herhangi bir şey için niyet edip dinleyebilirsiniz. Tamamen sizin enerjinizle alakalı olur. Karşınıza çıkacak videoda enerjinizle uyuyorsa ve kafanızdaki soru işaretine cevap veriyorsa bence tamamen enerjisel olarak işte sorunun cevabını bulmuşsunuz, çekiyorsunuz diye düşünüyorum. E, bu arada hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Ve gerçekten videolarımı beğeniyorsanız beğene basarak beni desteklerseniz sevinirim. E, ben şimdi sevgili Oğlak Burçları, e, disiplinli, tek bir dezavantajları var, e, olumsuz diyebileceğimiz, biraz karamsar yaklaşıyorlar her olaya ama sonradan e, çok disiplinli, çok güvenilir insanlar oldukları için ve böyle temkinli oldukları için her şeyin üstesinden gelebiliyorsunuz aslında. O karamsarlığı boşa yapıyorsunuz başta. E, bakalım sevgili Oğlakların falında neler çıkacak. İş dünyasında da bir o kadar başarılı olabilirsiniz sizler. Kendinizi bilin, gerçekten hani Oğlak burçlarının yapabileceklerini bilin ki ona göre hareket edin. Şöyle bir açıyorum, bak, bakıyorum ve sizler de görün diye şöyle çevirdim. Şimdi bakın çok hareketli bir fal ve şurada ilk gördüğüm benim dikkatimi çeken, sizin de dikkatinizi çekmiş midir? Böyle bu iki şekilde yorumladım. Bir böyle bir kuş ve uçuyor, kanatlarını kaldırmış ve bir özgürlük var burada. Bakın bu e, ilişkilerde, iş hayatında, hayatınızın herhangi bir yerinde çok büyük bir özgürlük yaşayacaksınız. Artık kendinizi kasmak, sıkmak yok. İş hayatıyla ilgili ya da ilişkinizle ilgili olabilir. E, belki para konusunda, finansal konularda, para harcama konusunda daha özgür olacağınız bir yıl. Niyetiniz de örtüşüyordur. Niyetiniz neyse o olsun. Öyle diyelim. Yani bir de bakın burada şöyle bir insan var sanki. Sanki bu bir insanın burnu, bu saçları ve burada böyle bir ağzı, hani böyle karakteristik biraz çizgi film kahramanı gibi ama ağzı açılmış kocaman gülen bir yüz gibi ama bir kanatlarını açmış kuş. Yani e, çok niyet ettiğiniz bir konuyla ilgili yüzünüz gülecek. Böyle özgürlük yaşayacaksınız. Ya ilişki ya maddi ya sağlık olabilir ama çok güçlü bir e, özgürlük var burada. Yükseliş var. Kuş yükseğe uçar ya böyle. Bir yükseliş olacak hayatınızda. İnşallah öyle olsun. İlk, ilk çıkan bu oldu ve çok güzel çıktı.
Ee, bakın şurada bir tane e, şöyle haneye yakın bir yerde bir ağaç var sanki. Bir Noel ağacı gibi, çam ağacı gibi böyle parça parça. İş hayatında ya da finansal anlamda parça parça, hemen olmayacak belki ama ilk üç ay, sonraki üç ay, sonraki üç ay deyip yılın, yıla bölünmüş bir şekilde e, olumlu gelişmeler olacak. Ya iş hayatında bu yıl bir ya da birden fazla terfi, hani böyle çok hızlı bir ilerleme. E, belki iş değişikliği yapacaksınız bir ve iki, hani böyle bazen iş değişiklikleri iyidir. Arka arkaya değişiklikler yapıp iş hayatında kendinizi geliştirebilirsiniz. Finansal anlamda yatırım yapıp o yatırımı başka bir yatırıma dönüştürebilirsiniz. İlle bir ev aldınız, o ev sizde milatlık ölene kadar kalmak zorunda değil. Daha iyisini bulabilirsiniz. Onu uyguna satıp daha ucuza bir tane alabilirsiniz. Hani dönüştürmek vardır ya finansal konularda. Belki bunu iki hamle içerisinde yapacaksınız. Araba alacaksınız, satıp daha iyisini alacaksınız, kar elde edeceksiniz gibi. Böyle finansal ya da iş, kariyer konusunda üç, iki handikaplı böyle ve üç vadede sanki gelişmeler olacak. Çok güzel gelişme olacak. Bakıyorum ama böyle güzel güzel çıkmış hep. Bir kalabalığınız var bunun içerisinde. Çok büyük bir kalabalığın içerisine dahil olacaksınız. Bakın bir sürü insanlar ve herkes birbirine bakıp böyle güzel bir sohbet ortamı gibi güzel, keyifli çıkmış. Bu, bu ortamın içerisinde olacaksınız. Eğer ki çalışmıyorsanız çalışacaksınız, çalışıyorsanız ya da başka bir iş değişikliği ama daha güzel bir ortam. Artık böyle daha sıcak, daha samimi bir ortam. Belki bir eğitime, kursa başlayacaksınız. Ee, bir topluluğa, bir derneğe karışabilirsiniz ama bu ortam size çok iyi gelecek. Çok aydınlık bir ortam. Hani böyle zihnen sizi arındıracak, sizi size bir şeyler katacak. Hani her ortam hadi gidelim çayımızı kahvemizi içelim, boş boş lak lak yapalım gibi böyle. Tabii o da güzeldir, keyiftir. Kafayı biraz formatlarız sevdiğimiz arkadaşlarla, öyle gündelik konuşmalar da güzel olabilir ama bir de öyle ortamlar vardır ki hem kafayı dağıtırız hem de bize bir şey katar, vizyon katar. O ortam, o insanlar çok önemlidir. Yani size artık katabilecek insanlarla keyifli ortamda vakit geçirmek paha biçilemez. Bu böyle bir şey olacak. İş ya da herhangi bir konuda birlikte olduğunuz bir ortam. Belki de biriyle tanışacaksınız, o kişinin ailesinin ortamına gireceksiniz ama bu size bir şeyler katacak. Güzel bir ortamın kalabalığın içerisindesiniz gibi. Ee, bakın şurada iki kişi baş başa vermiş. Burada bir aşk var. Kesinlikle yalnız oğlak burçları için büyük bir aşk var burada. Böyle her burun buruna vermişler. Böyle kumrular gibi derler ya, iki kuş gibi. Bakın burada kumrular gibi güzel bir birliktelik var. Ee, dediğim gibi yalnız oğlak burçları için muhakkak yeni bir aşk var. Ee, ama zaten ben evliyim diyorsanız belki de bu yıl içerisinde ya da birlikteliğim var diyorsanız bu yıl içerisinde birlikteliğiniz, e, ilişkiniz daha keyifli bir duruma geçecek. Yani bazen inişli çıkışlıdır. Belki geçtiğiniz yıl olumsuz şeyler yaşadınız ama hep aynı olacak diye bir şey yok. Eğer ki o kişiyle devam etme kararı aldıysanız O veya sizin çabalarınız sayesinde bu ilişki daha da güzelleşecek. Böyle kumrular gibi bir arada olacaksınız. Belki bir barışmayı da gösteriyor olabilir bu. Geçtiğimiz yıl ya da zorluklar yaşandı, problemler yaşandı. Bir barışma, bir keyifli ortam gibi çıkmış. İnşallah sevdiklerinizle birlikte olun. Ee, şurada yalnız bakın arkada böyle gizli dolaplar çeviren insanlar varmış gibi derler ya böyle. E, gizli bir olay yaşanacak. Bu aile içerisinde ya da arkadaş ortamında böyle e, gizli bir konu olacak. Ve sonra bunu bu sonradan bakın siz burada dışarıda kalmışsınız. Bu sonradan kulağınıza gelecek. Ya iş yerinde olan olaylar ya nasıl duymadım ya da nasıl duyurmadınız ya da arkamdan iş çevirdiniz gibi demeyeyim de hani böyle çok da sizle alakalı olmayabilir ama gizlenecek bir konuyu bu yıl içerisinde öğreneceksiniz. Belki geçtiğimiz yıldan beri de sizden sakladıkları bir konuydu bu. Böyle siz çok dışarıda kalmışsınız. Onlar bakın böyle fıs fıs bir şeyleri konuşmuşlar. Bu yıl içerisinde siz artık göreceksiniz onu. Aile içerisinde de bazen olabilir. iki üç arkadaş, kuzen vesaire. Bir şeyler yaşanır. Biriyle ilgilidir belki, o, o kişilerden biriyle ilgilidir. O yüzden söylemek istememişlerdir. İlle kötü manada değil bu. Bazen e, saklarız bazı şeyleri. Bu yalan söylediğimiz ya da işte karşı tarafı üzmek için, kırmak için yaptığımız şey değildir ama işte saklarız, söylemek istemeyiz. Öyle bir şey. Ayyuka çıkacak bir şaşkınlık ifadesi var. Çok şaşırabilirsiniz. Hiç ummadık taşlar baş yarar ya, belki öyle bir, bir haber alacaksınız gibi. Ee, burada bir tren gibi bir şey çıkmış. Uzun bir yolculuğunuz var bu yıl içerisinde. Hiç gitmediğiniz e, uzun bir yola çıkacaksınız. Çok temiz, çok aydınlık bir yol. İşle ilgili olabilir. Oğlak burçlarından çalışanlar için. Ee, daha önce gitmediğiniz bir ülkeye gitmeniz gerekebilir. Ee, ben çalışmıyorum diyorsanız hiç ummadığınız şekilde başka bir şehre, ama uza, uzakça bir şehir bu ya da uzakça bir ülkeye bir seyahat planlayacaksınız. Dediğim gibi çok planlı olmayacak ama bazen plansız şeyler daha güzeldir ya, çok keyifli, çok sevdiklerinizle belki güzel, mutlu bir yolculuk gibi çıkmış. Ee, burada şöyle dört gözle beklediğiniz bir haber var. Bence bu sağlıkla ilgili bir haber. Şurada tam arkada kalan yatan biri var çünkü. Onun üzerine konmuş bir kuş var. Sağlık haberi bekliyorsanız ailenizden biriyle ilgili güzel bir haber gelecek. Kuş konmuş başına. Bu yıl belki de onun için şifa, belki de güzel. Zaten hastalıklarla ilgili hiç konuşmayı sevmiyorum. Ben olumsuz şeyleri de bazen diyorlar hani olumsuzluğu çağırmamak gerekir. Her şeyi pozitif düşünüp olumluymuş gibi algılarsak hani en azından hani şey gibidir yani birini çok düşündüğümüzde çekeriz. O yüzden olumsuz şeyleri de düşünmemek, yorumlamamak gerekir. Hastalıkla ilgili bir sorunuz varsa bir haber gelecek o kişiye. Kuş konmuş. Allah herkese şifa versin inşallah. Ee, bakalım bir de tabağımıza bakalım. Bence bu çok güzel bir faldı. Ee, özgürlük bence her şeyden <laughs> güzeldir. Özgürce yaşamak bir aşkı, özgürce yaşamak bir, e, özgürce çalışmak. Ee, her şey yani hani özgürce para harcamak ya da değil mi? Özellikle bu zamanlarda e, özgürce para harcayabilmek de çok güzel. Şimdi bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkacak?
Bakın tabağımızda böyle e, çok ferah çıktı, çok temiz. Burada oturup düşünen ama çok sakin, çok da dingin bir insan gibi düşünün böyle oturmuş kafası. E, kafanızda yalnız düşündüğünüz hep böyle e, bir kişi var. Bir kişinin hayatı, bu bir aşk işi de olabilir ama ya da çocuğunuzu düşünüyorsunuz, ya eşinizi, ya anne babanızdan birini. Çok fazla düşündüğünüz biri var. O kişiyle ilgili bu yıl içerisinde çok güzel bir haber alacaksınız. Ee, içinizi ferahlatacak, daha dingin bir yıl olacak. Böyle daha sakin, hani böyle çok çetrefilli işler olmayacak, sizi çok yoracak, hırpalayacak işler olmayacak. Biraz daha sakin bir yıl. Ama bir o kadar da böyle ferah, aydınlık. Özellikle yılın sonunu çok böyle güzel, ferah kapatabilirsiniz. Ee, bir yolunuz var yine çıkmış. Yani temiz bir yolunuz var sizin. Bu yıl içerisinde muhakkak uzun bir yolculuğa çıkacaksınız. Bir o kadar da hani böyle temiz bir yol olacak bu. Ee, şu biraz kaplumbağayı da anımsatmış ama bana böyle e, hiç e, niyetiniz yokken böyle taşınmaya bir, bir anda bir taşınma kararı alabilirsiniz. Bazı oğlak burçları böyle çok da planlamasa bile hayat onları böyle taşınmaya zorlayacak. Sanki kaplumbağanın arkasına iten biri var, bir güç var. Yani e, bir iş değişikliği düşünmezken ama güzel bir teklif ya da başka bir zorunlu olduğunuz bir durum olabilir falan ama böyle mekanı değiştireceksiniz, işi, evi falan ama çok ferah çıkmış. E, bu fal gerçekten çok temiz bir fal. Yaptığınız o evle ilgili değişiklik de size iyi gelecek. Her ne kadar çok planlamamış bile olsanız e, size çok iyi gelecek. Bakın böyle tabakta temiz çıktı. Çok ferah bitti. E, yılda inşallah böyle hani güzel bir yıldı dediğiniz e, içinizin ferahlığıyla kapatacağınız bir yıl olacak. İşte ki iyi ki bu kişiyle tanışmışım, iyi ki bu işe geçmişim dediğiniz belki de böyle e, olacak ki çok dingin, çok sakin, çok böyle ferah kapatacaksınız yılı gibi çıkmış. E, yine güzel olumlamalar yaparak bitirelim. Her ne diliyorsanız gerçekleşsin bu yıl inşallah. E, sevdiklerinizle sağlıklı, huzurlu, mutlu, başarılarla dolu, aşk dolu bir yıl olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.